Protein nedir? Protein tüm organizmalarda bulunan ve türe özgü olan moleküllerdir. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Bu elementler çeşitli sayıda, çeşitli şekillerde bağlanarak farklı amino asitleri amino asitlerde bir araya gelerek proteinleri oluştururlar. Yani proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir. İnsanda 10.000'den fazla çeşit protein bulunur. Vücudumuzda protein üretimi ribozom adı verilen hücre içindeki bir organelde gerçekleşir. Ancak vücudun protein sentezleyebilmesi için bazı amino asitleri dışarıdan alması gerekir. Bu yüzden proteinli beslenmek insan sağlığında önemli bir yer tutar. Proteinler her bir hücremizde bulunduğuna göre protein eksikliğinde vücudumuzda işler yolunda gitmeyecek demektir. Protein yönünden eksik beslenen kişilerde ödem, saç ve tırnak problemleri, sık hastalanma ilk belirtilerdir. Daha ileri evrelerde kas kaybı, çocuklarda büyüme geriliği gibi ciddi problemler görülür. İnsanlar her gün besinlerle protein almak zorundadır. Kırmızı et ve beyaz et, yumurta, süt, yoğurt gibi hayvansal gıdalarda yüksek oranda protein bulunur. Kuru yemişler, baklagiller, pek çok sebze ve meyve de protein yönünden zengindir.